Arkadaşlar, Babaanne ve Torunu Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün size sütlü kakaolu tatlı yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi biz 1 litrelik sütü koyduk.
Evet.
1 litrelik sütü koyduktan sonra bir bardak şekerimiz var.
Bir su bardağı şeker.
Evet, bir su bardağı şekerimizi karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı Nişastamız var.
Nişasta.
Buğday nişastası. 2 yemek kaşığı da unumuz var.
Evet.
Evet arkadaşlar, 3 dolu dolu kaşık
3 dolu dolu yemek kaşığı da kakao.
Kakaomuz var. Ve bu hiç topaklanmadan karıştıracağız. Kıvamına gelinecek. Çok lezzetli bir hafif tatlı oluyor.
Evet.
Evet, karıştırıyoruz, görüyorsunuz.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle deneyin.
Ve açık olursa ben bir fincan kadar da, yani 2 yemek kaşığı da bitter çikolatası katacağım damla.
Aynen. Göstereyim hatta. Şöyle bitter.
Birazdan katacağız. Biraz kaynadıktan sonra.
Aynen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir fincan da bitter çikolata.
Onu da kattık arkadaşlar.
Evet. Çok tatlı.
Hem rengi koyulu olsun hem de tadından dolayı çok lezzetli bir sütlü tatlı oluyor bu. Yapmanızı tavsiye ederim.
Aynen, çok hafif bir tatlı oluyor. Bir yemek kaşığı tereyağı.
Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı tereyağı kaynadıktan sonra onu da koyduk.
Margarin de kullanabilirsiniz.
Evet, margarin de kullanırsınız. Ben tereyağı kullandım. Biraz daha karıştırdıktan sonra altını kapatacağım.
Kıvamı bayağı koyu oldu.
Evet.
Arkadaşlar.
Ama şöyle dökülürse.
Kıvamı bu şekilde.
Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsun. Çok güzel bir çikolata oldu kıvamı.
Aynen, bayağı da koyu oldu gerçekten.
Şimdi ben
Petibör bisküvi bu.
Evet, petibör bisküvitlerden birer kaşık
Eti burçak da kullanabiliyorsunuz.
Koyacağım azar azar. Kaselerim.
Aynen. Anneanne, birazcık benimkine daha fazla koyabilir misin?
Üstüne de koyacağım mı?
Ben çok fazla seviyorum da bisküvitle. Şöyle.
Evet.
Mis gibi kokuyor. Şimdi
Aşamasını yapacağız birazdan.
gerçekten kolay ve hafif bir tatlı. Şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, tatlımızı böyle sunumunu yapıyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Evet.
Aparatla da bunu yapabilirsiniz. Varsa elinizde.
Bizde yoktu. Biz kaseyle yaptık, kepçeyle.
Evet arkadaşlar. Görünüşü bu.
Aynen. Şimdi fındık koyacağız.
Üzerine fındıkla süsleyeceğim.
Arkadaşlar, eğer videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun.
Arkadaşlar ben bunu hemen dolaba koymayacağım. Biraz sıcaklığı geçtim 5-10 dakika sonra. Sunumunu size o zaman yapacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Görüntüsü bu.
Evet. Soğuduktan sonra size gösteririz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yarım saat dinlendirdik.
Evet, şimdi sunumunu yapacağız. Görüyorsunuz çok güzel sunumu var. Ben üstüne bir de çikolatadan, yani damla çikolatadan sonra koydum.
Bitter çikolata.
Biraz da pütüre Hindistan cevizi attım hafif şöyle.
Tadına bakalım.
İşte tadı.
Nasıl? Ben de bakacağım.
Harika bir tadı olmuş.
Kesin kesin yapın yapın.
Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Biz burada videomuzu bitiriyoruz. <clears throat> Başka bir videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.